Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün Euro, Europa Universalis dörtte Extended Timeline modundayız. Türkiye ve Azerbaycan olacağız. İki Türk devleti olarak ortalığın içinden geçmeye çalışacağız. İnşallah yenilmeyiz. Ee, bir önceki serimiz Osmanlı Memlük serisinde izleyebilirsiniz. Mükemmel bir Osmanlı yıkılışını seyretmişsinizdir umarım. yedi tane ticaretimiz var. Bir de şöyle bir durumundan bahsedelim. Türkiye'de kabul edilebilir kültürler: bir Türk iş, yani Türk, Türk, iki Suriye. Suriye.
Modu yapan arkadaş ne yaptığını anlamadık ama. <laughs>
Modu yapan yabancı nasıl bir tarihi kültüre sahipse,
Yani Suriyeliler eklemiş.
ha buraya Kürdiş, Türkiş, Suriye eklese tamam derdim.
Hocam şimdi Kürtleri ben ekliyorum.
Ya ekle, sıkıntı yok.
Artık bu saatten sonra <laughs> yani oyunda Suriyelileri de çıkartıyorum.
Ekledi.
Kovdum Suriyeli ekledim.
otuz milyon nüfus azaldı anasını satayım. <laughs> Neyse fa Neyse fazla da ileri gitmeyelim.
<laughs> Ümit Özdağ mod açtım. <laughs>
Belki otuz yıl sonra birçok izleyicimiz Suriyeli olabilir.
Evet.
<laughs>
Buradan yolumuzu yapmış olalım.
Neyse. Oğlum beni nargileyle boğmasınlar sonra vallahi. <laughs> Şimdi bir dakika arkadaşlar. Bu nasıl bir Azerbaycan bayrağı diye girdik. Abi bir de Suriye niye Suriye? Oğlum bu nasıl bir zoom gitti lan bir anda. Oha, Suriyelilerin kaza duman attılar, nargile içtim.
<laughs> Nargile dumanı geldi ekrana.
Suriye kamera he. Fokuslan bebeğim. Şimdi bu nasıl bir Suriye bayrağı değil diyorum. Herkese savaş nedenimiz var. E, oyunu hiç denemedik. Sadece bir sadece bir Türkiye girdim. Ukrayna Rusya savaşı ne gibi oluyor bilmiyorum diye bir girdim. Gürcistan'la tabii ki de düşmanız. Suriye'yle de düşmanız. Yeğenim gel bir müttefik olalım.
Gel yavrum biz kardeşiz.
Gel. O İngiltere, Polonya, Arabistan'la düşman. Şimdi opinion'a bir girelim ve e, kimlerle müttefik? Bu arada Gürcistan'la aram bu kadar kötü. Suriye'yle niye kötü la? Allah Allah. Abi ben bir Ermeni'ye giriyorum ya.
Hocam hızlı girme ya. Hocam <laughs> bu ne hocam?
Niye girmeyeyim lan eğer hızlı? Hızlı niye girmeyeyim abi? Ne abi o ne?
Ya, yapılacak binalara baksana.
Oha, o bu arada ne lan öyle?
Modu yapan adam hakikaten.
Adam modu harbiden ya.
Yıllar yıllar önce oynamıştık biz bunu.
Ya o zamanlar Steam yoktu işte. <laughs> Şimdi arkadaşlar Army <laughs> ya sen niye gülüyorsun?
Benim iyiydi hocam ya.
Religion mı? Ne var abi? Ulusal Monument, kilise var. Katedral var. Trade var. Biraz karışmış şuraya. Ha. Transportation, Road, Yol, Highway, Royal Ward. Ha, bunlar herhalde Trade Power, ha, Spirit falan. Prodüksiyonlarımıza falan cart curt. Şu mission'lara da gidelim. Adamlar mission yapmış. Silk Road diyor. Ee, Build Force Limit hemen basalım. Şimdi güzel bir mission'ımızı yaptık. Teknoloji ağacımız Dayı teknoloji ağacımız okey de niye hiç şey yok ya? Adam naval falan niye hiç basmamış ya? Order ideas var. Hocam bu ne?
Evet yok hocam.
Komünist idea mı?
İşçi hakları hocam. Ben onu açtım. Güzel et laflar veriyor.
Freedom. Açacağım da ben bir bazen iptal etmem lazım ya. Şunu mesela iptal mi etsek? Yani propaganda falan. Bir de religion'ı ben iptal etmek istiyorum. Zaten din bir şey yapacağız mı abi?
Neyi?
Din değiştireceğiz mi? Oğlum bu ne alaka la?
Sen sekülerizm yapabiliyorsun dini.
E tamam da bunların...
Yapma yapma.
Yok yok. Bu kim oğlum?
Optik mi olmuş? Ne olmuş o?
Mia Pişti. Mi...
Kendileri Ermeni dini yapmış kendini.
Niye Ermeni dini olmuş ya Karabağ? Neyse. Biz niye Şiiyiz abi?
Hocam.
Biz Şii miydik ya?
Ha? Azerbaycan çoğu Şii halkı.
He. Neyse önemli değil. Ben religion'ı kaldırıyorum event'i ya.
Hocam istersen görevlerden şey yapabiliyorsun da.
Religion'ı ideayı kal... Ya yapmayacağım. Seküler kalak abi. Kimle evleneceğiz oğlum Sunni olarak? Quality Naval Ideas. Bir de Naval'ı çakalım. Var mı başka şöyle güzel? Early Diplomatic Ideas. Bunda da bir şeye basarız. Evet şimdi ben Ermenilere şu anda bir savaş açacağım illaki arkadaşlar. Yani savaş durmayacak. Burada parlamentim Baki mi? Bakü Baki mi yazıyor? Niye oğlum ya? Bakü yazalım.
Bak <laughs>
Belki Azerbaycan'da Baki mi diyorlar ki?
öyle diyor.
Oğlum oyunda Baki yazıyor.
Allah Allah.
Vallahi Bakü oldu.
Hocam Polonya beni düşman sayıyor.
Şimdi
Bu Polonya'dan ne çektim ben ya?
gelirimiz yirmi bu arada arkadaşlar. Gelirimiz iyi, güzel. Ee,
<laughs> Hocam nerede Altay tankı? Nerede M P T yetmiş sekiz?
deniz aşı deniz aşı nerede lan İHA? Ondan sonra şimdi ne oldu lan? Paşinyan geliyor ha birazdan. Ee, standart uniformumuzun falan cart.
<laughs> Hocam müttefikliği kabul etmedik mi?
Sen etmemişsin.
Müttefik. Ben seni niye görmüyorum?
Bir gün ilerlemediğimiz için. Abi neler yaşanacak şimdi? Oyun biraz coşacak.
Yani normal siyasi bir şey beklemeyin oyundan da.
Ya oyunda siyasi diplomatik bir şey beklemeyin. Tabii ki burada herkes birbirine müttefik olacak. Mesela Yemen'de İran müttefik olmuş. Ne alaka? Türkmenistan müttefik olmuş. Abi Ermenilere ben savaş açıyorum bak.
Bana aç hocam, bana ne?
Açarsan aç. Bana ne mi? Ulan Türkler senin içinden geçecek kardeşlerim.
İsyan çıkmasın da ne olursa olsun.
Yok artık bir isyan da çıkarma. Şimdi bir dakika, misyoner falan bunlar geç ya.
Hepsi bok gibi oğlum bunlar. Heh, şöyle yapalım. Tamam. Oyunu biraz ilerleteceğim. Bunları hepsini tek tek ayarlarız da bir savaş halledelim ya. Ben bir savaş halledeyim. Kafamdan çıksın. Oyun ilerlerken tık tık yaparız. Çünkü savaş önemli bizim için. Abi Türkiye aranı iyileştiriyor sen Ermenistan. Türkiye ile.
Bence uğraşsın can.
Ben niye savaş açamıyorum? Oğlum iki bin... Ha, bir gün sonra açabilirim. Abi hazır mısın?
Neye?
Savaşa.
<laughs> Allah Allah.
Allah verdi X Arzi komutanımızla birlikte Ermenistan'a dört Ocak iki bin yirmi dört yılında savaşımızı ilan etmiş oluyoruz. Abi muhtemelen ben bundan toprak alabilir miyim?
Diyeceksin ya. Bir tane toprağı var zaten.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi lan A K kırk yediler. Aa, şey alamıyorum. Savaşa gel. Adamı toprağını alamıyorum.
Demiyor mu?
Hayır, kaleyi alamıyorum. Niye alamıyorum? Top mu yok?
Tersiz mi diyor?
Evet.
Evet hocam. O ne?
Savaşa gel. He? O, savaşa gel yeğenim. Bir iki toprak top yapalım ya. Param bitti. Ya limiti de dolduruyor zaman. Bir, hala limitteyiz. Gel abi savaşa. Bu arada savaşımızda Türkmenistan'da var, haberiniz olsun. Senin doğu savaştayız.
Türkmenistan mı? Düşman mı? Kardeş ülke dedik, bağrımıza bastık. <laughs>
Savaştayız. Dünyada kaçıncıyım ben? Geliyor yedi K adam geliyor. Ordunu getir artık, kurban olayım. Neredesin? Yatıyor.
Koşturuyoruz işte oğlum.
İstanbul'da Galata Kulesi'nde ne yapıyor senin askerlerin?
Ya sen boş ver onu. Yunanistan tehlikesi var yanımızda.
Ya Yunanistan'dan tehlike mi olur ya?
Bilmem kardeş.
Adam benim Bakü'yü alıyor. Alamıyor abi, boş ver. Ordu getir ordu.
Diyor geliyor koşturuyoruz işte, dur ya.
Ustam oraya değil la. Bakü'ye neyse. Bakü'yü alamadılar.
Bakü'de ne yapacağım ben? Parayı alayım sana. Al kalesini de toplarım.
Şimdi bir de claim atalım bunlara. Adam Suriyeli. Bak Gürcistan'a salacağım. Suriye'ye gelecek, haberin olsun. Hazır mısın?
Gürcistan'a mı savaş edeceksin?
Şimdi değil. Bu savaştan sonra yeğenim. Türkmenistan'la uğraşalım mı?
Yok be.
Niye almayak mı topraklarını? Alalım bence abi. Gidelim alak ya. Abi İran'dan izin aldım, gel. İran'dan izin alır mısınız?
Ben bir şeyler basayım. Kavurmak değil de.
Aldık hocam zaten.
Hadi İran, şey İran, Türkmenistan'a.
Senin ordunun kale alma gücü yok zaten.
Niye ya? Tü Bana da Yerevan'ı versene geri.
Devam et. Vermiyorum.
Vermezsen verme yeğenim. Vermezsen verme. Aha! Bakü'ye ilk tren yolumuz açılmıştır. Sene iki bin yirmi dört. Paşinyan'ın içinden geçiyoruz. Abi sen direkt Köpek Dağ'a gitsene. Köpek Dağ. Boncikala.
Ben zaten ilk kalelere gidiyorum.
İyi alıyor abi.
Benim ordum, Türk ordusunu övmek istemiyorum. Daha ne kadar övebilirim yani.
Au! Bu arada video beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Ee,
Çıkıyor mu buralardan?
bilmiyorum. Discord'a gelerek de beraber oyun oynama şansı elde edebiliriz. Yani biz arada oynuyoruz. Gelin yani. Abi git kaleyi al. Marva al. Sen zaten
Mar ne oğlum? Merv oraya. Merv şehri.
ya oyunda Marv yazıyor.
Türkmenbaşı şehri. Başkentinde kale yok ama. Türkmenbaşı değil mi oğlum başkentinde?
Oğlum bir dakika. Ermenistan ordu getirmiş oraya. Ben gidiyorum.
Getirsin, alamıyor zaten.
Almış da şeyi almış. Oğlum oraya.
Gitti oraya.
Sen o yan şehri al da ben şu Ermenistan'ı bir döveyim ya. Hah, Paşinyan gelmiş, hoş gelmiş ya.
Rex'e dirdin. <laughs>
Veksedirdim Paşinyan. Şimdi arkadaşlar şurayı da bir hallet. Abi şurayı hallet ha. Mission bölgesinde bunları bas.
Onlara bastım zaten, ben uğraşıyordum.
Income neye bassak? Bir trade'yi arttıralım ya. Ben trade isterim. Oğlum neye bastık ya? Ben buna basmadım.
Ne bastım?
Trade'yi basmadım. Yanlış bastık. Ha oğlum bir dur.
Oğlum sekiz seviye kale var lan.
Bitti oyun. Oyun bitti. Ya şey savaş bitti yani. Türkmenistan alamıyorum. Niye boşuna savaştık biz o zaman? He? Türkmenistan'dan para alacağım ayrı. yüz elli beşini aldık. Ermeni ile Tacikistan. Ee, transfer trade pro. Vassalı yaptım abi. Vassalım yaptım. Yapayım mı? Yapalım ya. Toprak alamıyorsak. Yapalım ona. G U şekleri yapalım ya. Gönder. Evet arkadaşlar, Ermenistan sorunu çözülmüştür. Bu sorunu ortadan kaldırarak çözdük. Hükümetimizin ilk hamlesi bu. Şimdi abi oyun çok hızlı akıyor ya.
Üniversite açıyoruz.
Ankara Üniversite mi açıyorsunuz?
Ankara Üniversitesi'ni tekrar kuruyoruz hocam.
Hayırlı olsun hocam, hayırlı olsun. Diplomat, diplomat, diplomat. Şu trade'leri halledeceğim. Ha bas ya bir. Diplomat bas hocam.
Bir daha diplomat basak.
Ben babam.
Zaten hep diplomat geliyor.
Oldu.
Spy Network. Artileri bombat.
Amasya mekanizma. <laughs>
Defans mı? Defans. Ondan sonra Stability niye az ya?
Manisa Komando Tugay'ını vuracağım. Sıfır başlıyorum ben.
Stability bir de taksa bastık. Tamam ya. Rastgele yaptık. Şimdi Korelerimizi basmamışız. Hemen onları da basalım.
Hocam
Zaten A D M falan zor kullan. Heh, buyurun.
İstanbul'a tren yolu açıyoruz.
Abi hazır mısın Gürcistan Savaşı'na?
İstanbul Kocaeli Eskişehir Ankara tren yolu açacaktık, açamadık.
Gürcistan Savaşı'na hazır mısın?
Ben,
Nasıl yani? Suriye var. Suriye var.
o zaman ben Suriye'ye gidiyorum. Sen
Bana da orduyla getir ama ben kale alamıyorum.
evet.
<laughs> Ben kale alamıyorum ama.
Asya sen.
Abi bunu hangisini şey yapacağız şimdi? Vasalım benim pek olmadı.
Boş ver, elleme, para getir.
Yani edecek. Aram niye bu kadar kötü ya? Aramı bir iyileştirelim. Anneksleriz biliyor musunuz arkadaşlar?
Hadi hocam açıyorsan aç ya, orduyu getirdim burada dayadık bekliyorsun.
Bana biraz ordu getir. La insafsız Suriye'yi at doksan binde mi saldıracaksın?
Allah.
Rusya ile müttefik olayım da seni bir yiyeyim. Aa! What the fuck?
Ukrayna Rusya'yı yeniyor. Aman tanrım dedim.
Oh my god.
Oğlum nasıl Rusya'yı yeniyor lan?
Ne bileyim abi, ben kayıt açtığımda Ukrayna fethedildi.
Ama Ukrayna'nın topraklarında da Rus ordusu var.
Bir tane oğlum ne kadar var sanki? Kiev'i almış.
Neyse bakacağız hocam. Rusya bizim baş düşmanımız biliyorsun.
Yener miyiz? Allah verdi X R Z. Sana güveniyorum. Hazır mısın? Neyi?
İyiyiz iyiyiz bekliyoruz diyorum.
Ordun geldiği gibi açıyorum.
Türk devletlerine şey yapıyoruz. Aramızı iyileştiriyoruz.
Abi açıyorum savaş.
Ya açıyorsan aç, bekliyoruz koçum.
Tamam sakin. Bismillahirrahmanirrahim. Abi ben top daldım. Sen kartiye gir. Kartlıya gir. Hazırsan ben şey yapacağım. Devam edeceğim.
Açmamışsın ki.
Açtım savaş. Seni çağır, seni çağırmadım.
Davet atmamışsın.
Ne bileyim oğlum seni. Abi bir şey soracağım. Van Gölü yapılmış da Tuz Gölü niye yok? Bir de Hamid'in denizinin orada ni- niye böyle saçma sapan göller var?
El bölgesi var da. Tuz Gölü hakikaten niye yok lan?
Tuz Gölü niye yok oğlum? Dünyanın en büyük göllerinden bir tanesi değil mi tuz olarak?
Hocam ben Halep'e girdim.
Abi benim bayrak niye böyle şaman bayrağı gibi ya? Lale var. Arkadaşlar bayrak herhangi bir şey temsil ediyor mu bilmiyorum.
Hocam yirmi bir K ordusu var ha Suriye'nin.
Aha kale alıyorum. Nasıl la?
Tam şey
Bakü'ye sekiz level bir kale basayım ama.
sen kim Batman'a girmek kim lan? Suriyeliler Batman'a girdi hocam. Ben saldım burayı.
Al sal.
Suriyeliler Batman'ı aldı. Bir ordusunu defettik yiyeceğiz şimdi. A K kırk yedilerimizle gömeceğiz onları.
Holding yapmamız lazım. Ya nereye kaçıyorsun ya?
Oğlum Mardin Suriyelilerde geziyor. Ne alaka lan? Şey, uygun bir harita değil şu an.
Mardin Suriye'de mi? Hey lan harbiden lan.
Direkt Şam'a çıkıyoruz ya. Bu başka.
Buralarda ne oluyor abi?
Hem sen şeyi niye hiç almadın?
Abi savaşıyor. Adamla savaşıyorum.
Vay vay.
Ben ordum ordum bu kadar fazla değil benim abi.
üç bin ordusu var garibanın. Nasıl varmış ya lan? Yeni gördüm.
on bir donanması var evet. Abi bir army yeri yaptık sekiz level. O da gitti anasını satayım ya. Basınca
Ama uçarak geldi benim.
artıyor güzel. Oyun çok mu hızlı? Oğlum Ukrayna ne yapmış lan?
Hı. Oldu.
Bence.
<laughs> Kale yok muhtemelen oralarda.
Vardır abi var ya baksana.
Kırım'ı alması gerekiyorken almadı.
Var abi var, o kadar kale var. Nasıl oldu bu savaşa kim geldi? Yok kimse de gelmedi.
Kim geldi?
Kimse yok abi, kimse gelmedi, sıkıntı orada.
doksan dokuz yeniyor zaten işte o.
Yok yok Rusya savaşına diyorum ya.
Ha. Yardım atacağım mı? Geleyim mi?
Ya sen kimsin?
Suriye'yi öptüm geldim oğlum.
Gemisi var, istiyorsan gemisini indir.
Hani gemisi?
Gürcistan on bir. Yani hayır gemi istiyorsan.
Geliyorum. Uçarak geliyorum.
Gemi istiyorsan yani. Benim de gemim olacak.
Allah ne verdiyse.
Bitir. Gemi aldın dört tane bak.
Hayır o sıkıntı değil. Bir tane karramız var.
Abi sana veriyorum bütün Suriye'yi.
Evet tabi hocam.
Para da alıyor. Suriye'nin parasını yemeyen keriz vardır ya. Hayda gitti. Oğlum video ne ara uzamış ya. Güzel. Çökelim. Emperor'ın ya.
Benim rengim niye mor ya? Değişebiliyor mu?
Dosyalarından değişiyor hocam.
Aynen. Navi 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 Navi.
Enformasyon çağında.
Bu kaç? Son mu? Para basamıyoruz. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Hemen missionlarımıza şöyle bir basalım. Güzel bir Azerbaycan sınırı elde ettik. Hedef İran. Türkiye ile beraber İran'a dalacağız. Türkiye'nin haberi yok ama. Rivaller Irak, İsrail, Kazakistan, Kuveyt. Bunları hallederiz. Onlar basit işler de. Şimdi şunlara bir basalım. Biraz kolay gibi oyun ya.
Hocam İsrail müttefiklik teklifi ediyor.
Sen bilirsin abi.
Düşmanını yakın tut demişler hocam.
Nasıl yani? <laughs>
<laughs> Düşmanımı yakın tutuyorum şu an. Müttefikliğini kabul ettim.
Şimdi arkadaşlar burada videomuzu noktalayalım. Bir istişare yapacağız. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Serinin devamı en kısa zamanda gelecek. Bu arada her ay çekiliş yapıyoruz. Çekilişlere de katılmak için kanala abone olup Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın.